Aslında ben bu yoldan hiç geçmek istemiyorum. Çünkü doğal olarak bu geçtiğimde Hürcan'ın o andaki durumunu e, düşünüyorum. Yani çarpmanını, Hürcan'ın kırk metre kadar diğer yaya geçidine kadar sürüklenmiş olmasından dolayı tüm vücudundaki tüm kemikler kırılmıştı, iç organları parçalanmıştı. Ee, yani o an Hürcan'ın çektiği acıları düşünüyorum açıkçası. Bekir Sağlamyürek özellikle bu mahkeme süreçlerinde bize defalarca para teklifinde bulundu. Ben özellikle kendisine bu işin bir pazarlık konusu olamayacağını, eğer kendi vicdanlarını rahatlatmak istiyorlarsa yapacakları tek şeyin e, mahkeme sürecinde müdahil olmayıp oğlunun alacakları cezaya razı olmaları gerektiğini söylemiştim. Onlar da bu işin hem vicdani boyutu var hem işte ilahi e, adalet kısmı var. Biz kesinlikle müdahil olmayacağız. Oğlumuz ne ceza alacaksa alsın, hiçbir şekilde müdahil olmayacağız diye söz vermişlerdi. Ancak daha sonra bu tavırları değişti. Özellikle e, oğlumun hiçbir suçu yok, oğlumun tek suçu yaya geçidinde vurmuş olmak e, gibi laflar söylemeye başladı. E, ve ben gerekirse oğlumu kurtarmak için her türlü yolu denerim, her türlü imkanı kullanırım, bu imkanlarım var dedi. Son e, karar duruşmasından yaklaşık bir hafta kadar önce bir haber yollamıştı. E biz tazminat hesabını yaptırdık. sekiz yüz bin lira tazminatı tutuyor. Biz bunun iki katını verelim, bu işi kapatalım gibi bir teklifte bulundu. Yani Hürcan'ın e, Hürcan'a, Hürcan'ın ölümüne e, sekiz yüz bin lira bedel biçti bu adam. Halk Ozanı İrfani'yi getirmelerinin nedeni bizim Alevi olmamız. Onun bu Aleviliği, onun da Alevi bir halk ozanı olması dolayısıyla bizi etkilemek amacıyla getirmişlerdi. Ancak ben orada özellikle İrfani'ye de söylemiştim. Hiçbir şekilde bu iş pazarlık konusu olamaz. Ee, Hürcan'ı da kendilerine aslında anlatmıştım. Ondan sonra özellikle İrfani de böyle çok üzgün pozlar takınaraktan ya işte bu bir kazadır. İşte ne gerekiyorsa yapalım. Benim özellikle Tuncelilerle aram çok iyi. Ee, tanıdığımız profesörler var. İşte Hürcan'la ilgili kitaplar yazdıralım. Ee, Hürcan'ın adını bir yerlere verelim. Ne gerekiyorsa yapalım dedi. Ben bunların tabii hiçbirini kabul etmedim. Ve en son hatta İrfani utanmadan şöyle bir teklifte bulundu. kırk yemeğini ne yapacaksınız? Ya işte kırk yemeğinde işte imkanı olanlar e, dana keser, imkanı olmayanlar lahmacun falan yaparlar. Hani siz de ne istiyorsanız biz onu yapalım gibi de bir teklifte bulundu. Ki bu teklifleri yapan da İrfani'ydi ne yazık ki. Bir para pul talebimiz olmadığını özellikle söyledik. Ancak ceza alırsa bu işin hani bizim açımızdan olumlu olacağını ve kendilerinin de sadece vicdanlarını rahatlatmak adına e, müdahale olmayıp oğulların cezalarına razı olmalarını beklemiştik. Bunu söylemiştik. Ki o zaman babası bu insanların önünde söz verdi. Kesinlikle müdahil olmayacağım.
E, ne ceza alacaksa alsın demişti. Ama sonradan dediğim gibi ne hikmetse tavrı değişti. Ve ne hikmetse e, davaların iki yıl, üç yıl sürdüğü bu ülkede bizim davamız e, bir Ekim'de başladı, on beş Aralık'ta sonuçlandı. Yani iki duruşma yapıldı. İkinci duruşmada bu karara bağlandı. Özellikle bilirkişi raporunu hakim hiçbir şekilde dikkate almadı. Ee, avukatlarımızın talepleri vardı. Olay yerinde keşif yapılması. Tesla'nın kayıtlarının mah- mahkeme tarafından istenip el konması gibi e, taleplerimiz vardı. Yetkisizlik kararı verilsin, ağır cezada yargılansın deniyordu. Çünkü bu, bu, bu bir olası kast olayıydı, durumuydu. Ama ne hikmetse hakim sanki önceden kararını vermiş gibi çok hızlı bir şekilde bizi duruşma süresince de avukatlarımızı hep tersledi. Taleplerini hep tersleyerek reddetti. Hatta son dinlenecek e, tanığımızı da dinleme gereği bile duymadı, konuşturmadı. Çok telaşlı bir şekilde davayı karara bağlayıp ve salonu hızlı bir şekilde terk etti. Bu da bizde bir takım şüpheler uyandırmakta. Biz davayı istinafa taşıyacağız. E, avukatlarımız ellerinden geleni yapıyorlar. Umarım istinafta dava, bu karar bozulur, geri döner, yargılama yeniden başlar. Ben artık işimi gücümü bırakacağım çünkü bizim tek bir çocuğumuz vardı. Tek servetimiz oydu. Artık benim miras bırakacak bir çocuğum da yok. Dolayısıyla ben işimi gücümü bırakıp tamamen ömrüm var olduğu sürece bu olayı takip edeceğim. Sadece bunu Hürcan için değil, bu tür davalarda başka Hürcanlar ölmesin diye özellikle bu tür şeylere dikkat çekmek adına elimden ne geliyorsa diğer ailelerle birlikte gerekirse ne gerekiyorsa yapacağım.
yirmi altı yaşındaki bir gencin canın alınarak e, hayattan koparılması hiç mantığım almadı. Çok hayal kırıklığına uğrandı, uğradım doğrusu. Orada kendimi ne söylediğime isyan ettim mahkeme salonunda. Bir canın bedeli böyle olmamalı. Nüfusunu kullanarak oğlunu hapisten çıkarmamalı. Sonuçta oğlu hayatta. Ne kadar yatarsa yatsın o hayatta. Ben oğlumu bir daha hiç göremeyeceğim. Anne dediğini duyamayacağım. Baba dediğini duyamayacağız biz. Hürcan'ı fiziksel olarak hiçbir zaman göremeyeceğim. Çok özlüyorum oğlumu. Tek çocuğumuzdu. Çok ölümlü kazalar oldu burada. Hürcan'ın olduğu gün oldu. Ertesi gün oldu tekrar. Bu ışıklar daha yeni kondu. Bir canın gitmesi mi gerekiyor bunların yapılması için? Benim oğlum mu feda edilmesi gerekiyor? Hürcan benim bir tane evladım, tek evladım. Dernekleşirsek sesimizi daha çok duyuracağımızı düşünüyoruz. Yani bir kitle oluşturursak, bütün acılı anneler, babalar bir araya gelirsek bu şekilde nefesimizin sonuna kadar bu işin peşindeyiz. Hiç bırakmayacağız.